Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Evet. Şimdi herkes gülüyor, eğleniyor. Keyifler yerinde de şurada bir amcam var. Bu amcam, ulan nereden düştük buraya mı diyor, ne diyor içinde? He? Hanımın zoruyla geldin. Amca bari bunu söyleme ya, hanımın zoruyla geldim diye.
Biz evde dört kişiyiz, üç oy onlardan. Benim oyum geçmiyor.
Ama belli yani ben yüzünden okudum, Allah kahretsin nereye düştük diye.
Ha?
He?
Gelemem kıza.
Vallahi.
Seviyoruz ama hanım da ağır basıyor.
Hanım daha çok seviyor. Oldu. Bayramınız mübarek olsun. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Nice bayramlara. Burada da ablalarımız var. Abicim öpeyim. Öpeyim. Abicim sizin de bayramınız mübarek olsun. Siz de buraya nereden düştüm diyen abilerimizdensiniz. Çünkü abinin oturuşu böyle deminden mi? Şimdi <laughs> hoş geldiniz. İnşallah keyifli olur. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet. Evet. Aydıncığım gel ya böyle yanaş ya.
Canım geleyim şöyle yapayım.
Gel, gel, gel. Gel, nasıl keyifler?
Ay çok iyi.
Sağlığın saatin yerinde, keyfin yerinde. Bayram mübarek olsun.
Sağlığım da iyi. Senin de.
Nice bayramlara inşallah.
İnşallah. Çalıştık be kuşum.
Evet, değil mi?
Vallahi.
Vallahi.
O yüzden hiç tatil matil de yok.
Ne yaptın?
Böyle bayramda gece sahnede, gündüz televizyonda.
Nerelerdeydin bayramda? Hı. Evet. Bütün bayram çalışarak.
Ha, gelin kaynana çektim.
Dinlenmek yok.
Bir de kasetle ilgili işte böyle e, bir şey.
Çok zor senin işin Aydın.
Değil mi?
Çok zor, geliniyle uğraşıyorsun, kaynanasıyla uğraşıyorsun, kadınlar matinalarına anam, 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 anam. Çok zor senin.
Ama ben memnunum. Öyle bir durum var yani. Şimdi eğleniyorum. Ya eğlenemesem?
Nerede eğleniyorsun? Kadınlar mı? Bak.
Allah! Yalnız bunlar var ya, benden daha feci oldular biliyorsun.
Evet. Evet, bunlar seninle benim ortak...
Yani bence bugün programın konusu bunların durumu ne olacak olmalı.
Kesinlikle ya.
Vallahi.
Evet.
Ne yapacağız bunları?
Ortak, ortak orkestramız.
Evet.
Nasıl anlaşabiliyor musun? Ben, ben benim...
Vallahi her yola geliyorlar bende.
Öyle mi?
Bilmiyorum sende ne yapıyorlar ama. Ben,
Öyle mi?
ben yakında onları çıkıp oynattıracağım da kostüm diktiriyorum onlara şimdi.
Senin programında kuzu gibi bunlar. Pasta atıyorsun, yiyor, onu yapıyorsun, yiyor. Hiçbir adamın sesi çıkmıyor.
Severler. Her şeyi çok severler. Yerler, yutarlar pastaları.
Vallahi.
Evet.
Bir de çok güzel oldun son dönemde. Ha? Böyle bir güzellik geldi.
Evet.
Ne oldu?
Evet.
Bir saçlar maçlar bir şey mi gördün? Yeni bir...
Böyle yeni bir model yani hani şöyle bir şey var. Ricky Martin'in yandan yemiş modeli modası var. Öyle bir... <laughs>
Çok güzel.
Evet, evet.
Ama sahiden de Ricky Martin'le Robert Hatemo arası tam böyle oldu olacak yani, tam az kalmış.
Şimdi bir dakika. Yok. Ee, Robert Atomo kaldırdığı için Ricky Martin yana yatırdı.
Evet.
Öyle, evet.
Yapma ya. Tabii güzelim.
Vallahi.
Oh.
Robert saçını böyle dikti.
Ha, saçtan bahsediyorsun.
Ben son... Aa, kardeşim yani biz nereye herhalde.
Tamam. Tamam, onları söyle. Abicim sen fiilleri, yüklemleri söyle, biz anlamıyoruz. Nereden bilelim?
Ha, ama bunu sen anlamazsan ben nasıl anlayayım? Senin anladıkların, anlamadıkların hepsi sende evelallah.
Doğru, doğru. Ama seninle de konuşurken zorlanıyor insan ya.
Niye?
Kelimeleri nereye çekeceğini şaşırıyorsun.
Yok, vallahi rahat ol.
He?
Bugün her şeyi yaparız seninle burada.
Peki. Peki, ben hemen konuya...
Ya ben onu anlayamadım. Şunu söylemek istiyorum.
Adam yalnız böyle oturuyor, yanında gel. Evet. Değil mi? Öyle yok bir şey gibi güzel. Tedirgin.
Yani benim fon müziğim niye sürekli böyle ratap tarap diye. Daha tekno bir şey yapın kardeşim. Hiç. Bunlar öyle.
İleride, valla programın ilerleyen dakikalarında bir, ilginç bir şey yapalım.
Neyse sen burayı değil koltuğu tut.
İstiyor çünkü yani. Tamam, pardon. Nereden geliyor abi bu hareketlilik, bu sahne özellikle gece alemleri senden soruluyor.
Beyaz çok seviyorum. Yani işimi çok seviyorum. Sen de biliyorsun. Yani e, acayip seviyorum. Yorulmuyorum. Niye yorulmuyorum bilmiyorum. Herhalde pilimin bittiği bir nokta olacak.
Ben de geldim biliyorum, inanılmaz performansım var saatlerce sahnede.
Yani ya da hakikaten benim pilim iyi maşallah. İyi oturtmuşlar pili. Yani onun için annemle babama teşekkür ediyorum.
Pili iyi şey yaptı.
Yani iyi oturtmuşlar.
Tamam.
Kapatır mıyız bugün diyorsun hayırlısıyla bir gün daha.
Güzel, bizim kanal bir beş on sene kapanır herhalde bu.
Ne dedik be kardeşim?
Yok yok, pili göstermediğin sürece bir şey olmaz. Ben, ben sana söyleyeyim ya. Nerede ya? Ay ben nereye oturacağımı şaşırdım ya. Bir oraya bir buraya.
<laughs> Gel.
Ola ben gide gele bitecek zaten program. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.